Almanya'da bir grup anne İsrail'in Gazze'deki saldırılarına ve Alman hükümetinin sessizliğine karşı Başbakanlık önünde protesto düzenledi. Merz'e karşı anneler olarak seslerini duyuran grup silah ihracatının durdurulmasını ve insani yardımın önünün açılmasını talep etti. Anneler adalet, insanlık ve dayanışma çağrısı yaptı.
Almanya'da anneler İsrail'in Gazze'deki kanlı saldırılarına ve Alman hükümetinin bu saldırılar karşısındaki tutumuna sessiz kalmadı. Başbakanlık binası önünde toplanan anneler, Gazze'de süren insani krize dikkat çekmek amacıyla barışçıl bir protesto düzenledi. Kendilerini Merz'e Karşı Anneler olarak adlandıran grup, Başbakan Friedrich Merz hükümetini İsrail'e verdiği destekten dolayı eleştirdi. Gazze'deki insani krize dikkat çeken anneler, Merz hükümetine daha sorumlu ve daha insani bir politika yürütme çağrısında bulundu. Başbakan Merz'e seslenen Alman anneler, İsrail'in işgal planına karşı daha sert tavır alınmasını istedi. İsrail'e yönelik tüm silah ihracatının durdurulmasını talep eden anneler, Avrupa Birliği-İsrail Ortaklık Anlaşması'nın askıya alınmasını ve Almanya'da Filistin'e destek verenlerin özgürlüklerinin korunmasını istedi. Dağıtılan basın bildirisinde aylar süren insani felaket karşısında siyasetin etkisiz kalması kabul edilemez, Almanya, İsrail hükümeti üzerindeki baskıyı arttırmalıdır ifadeleri yer aldı. Ayrıca bildiride Almanya'da Filistin'e dayanışma gösteren kişilerin sıklıkla kriminalize edildiği ve polis şiddetine maruz kaldığına dikkat çekildi. Sadece Gazze'de değil, dünyanın pek çok bölgesinde benzer insani krizlerin yaşandığına vurgu yapan anneler, biz insanlık, dayanışma ve adalet için ses çıkarıyoruz ifadelerini kullandı.